Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıda satılanları aratmayan, hatta daha bile güzel, üstelik içinde hiçbir katkı maddesi olmadan en doğalından ve tam ölçülü şahane bir tulumba tatlısı tarifi vereceğim. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlamamız gerekiyor. Bunun için tencereye altı su bardağı toz şekeri ve dört buçuk su bardağı suyu alıyoruz. İçine çeyrek limonu sıkıp limonu da içine ekliyoruz. Daha sonra kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kıvamlı koyu bir şerbet olmalı. Hatta baklava şerbetinden biraz daha kıvamlı olmalı ve soğuk olması gerekiyor. Ben kaynayınca ılıdıktan sonra buzdolabına kaldırdım. Hatta bir gece önceden hazırlarsanız çok daha güzel olur. Daha sonra geniş bir tencerenin veya tavanın içine elli gram kadar tereyağını alıyoruz. Bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Ardından üç buçuk su bardağı suyu, bir yemek kaşığı toz şekeri, yarım çay kaşığı tuzu ve yarım çay kaşığı limon tuzunu ekliyoruz ve şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Suyumuz kaynayınca içine dört buçuk su bardağı unu eleyerek ekliyoruz ve spatula ile veya tahta kaşıkla karıştırarak tavamızın içinde bir hamur hazırlıyoruz. Hızlı hızlı karıştırırsak hamurumuzun içinde topaklanma olmaz. Buna dikkat edelim. Ufak tefek olursa da birazdan elimizle yoğurunca onlar da kalmıyor zaten. Ben önce spatula ile toparladım. Daha sonra hamurum iyice ağırlaşınca tahta kaşıkla devam ettim. Bu şekilde çok daha kolay oldu. Hamuru tavada toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum ve aça aça güzel bir şekilde hem yoğuruyorum hem de soğumasını sağlıyorum. Birazdan yumurtaları da ekleyeceğim için hamurun soğuması gerekiyor.
Yoğurdukça hamurumuz sert olmasına rağmen gayet pürüzsüz bir hal alıyor. Bu şekilde. Daha sonra yoğurduğum hamuru mutfak şefine alıyorum. Bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Şimdi altı tane yumurtayı hamura teker teker ilave ediyorum. Öncelikle ilk yumurtayı ekliyorum. Hamura tamamen karışınca ikincisini ekliyorum. Aynı şekilde bunu da hamura iyice karıştırıp üçüncü yumurtayı ekliyorum. Yumurtaların bitene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Tabii ara sıra spatula ile kenarlardaki hamurları toplayıp içine ekliyorum. Yapışkan bir hamur olduğu için kenarlara yapışabiliyor. Bu ölçüden on iki kişilik tulumba tatlısı fazlasıyla çıkıyor. Bu ölçü bize fazla derseniz ölçüyü yarıya indirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Bütün yumurtaları ekleyip karıştırdıktan sonra spatula ile da şöyle bir alt üst karıştırıyorum ve hamuru toparlıyorum. Hamurumuz böyle yapışkan ve sert bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sıkma poşetimin içine böyle bir tulumba sıkma aparatı geçirdim. Hamur sert olduğu için dayanıklı bir poşet olması gerekiyor. Normal bir mutfak poşeti kullanacaksanız iki üç tane üst üste geçirip kullanın. Aksi halde yırtılır, zorluk yaşarsınız. Benim kullandığım dayanıklı bir sıkma poşeti. Hatta yıkanıp tekrar kullanılabiliyor. Hamuru poşetin içine yarıya kadar dolduruyorum. Bu aşamada da fazla doldurmayın. Bu sefer de alttan sıkınca üstten çıkar, zorluk yaşarsınız. Daha sonra soğuk yağın içine tulumbaları sıkıyorum ve makas yardımıyla da kesiyorum. Makası ara sıra yağa batırıyorum ki keserken yapışmasın. Tulumbaları sıkana kadar da ocağımın altını hiç açmıyorum.
Sıkma işlemim bitince ocağın altını açıyorum ve orta ateşte tulumbaları kabarana kadar hiç karıştırmıyorum. Sadece tavayı ileri geri sallayarak karıştırıyorum. Tulumbalar hafif pembeleşmeye başlayınca kevgirle karıştırmaya başlıyorum ve böyle altın sarı bir renk alana kadar sürekli karıştırıyorum. Tulumbanın en önemli püf noktası böyle sürekli karıştırarak kızartmamız gerekiyor ve mutlaka şerbetinin de koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Eğer bu püf noktalarına uyarsanız siz de harika bir tulumba tatlısı yapabilirsiniz. Bir de hamurunun sert olması gerekiyor. Yoksa kızarırken dağılma yapabilir. Gereğinden fazla kabarabilir. Ama bu verdiğim ölçüler tam garantili. Güvenle deneyebilirsiniz. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve beğeniyorsanız ufak da olsa bir yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz kanalımın devamı için çok önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sayfamda başka değişik tariflerimin de olduğunu hatırlatmak isterim. Kızaran tulumbaları hemen kevgirle alıp fazla yağını süzüp soğuk şerbetin içine atıyorum. Şerbetin içinde de karıştırıp hemen bir iki dakika beklettikten sonra fazla şerbetini süzüp servis tabağına alıyorum. Burada sesi hiç kesmedim. Ne kadar güzel ve çıtır olduğunu görmeniz için. O kadar güzel bir tarif ki üç gün geçse bile hiç yumuşama yapmıyor. Hala çıtır çıtır kalıyor. Bu tariften tam iki tava dolusu tulumba tatlısı çıktı. İkinci tavayı da aynı şekilde hazırlayıp sizler için hızlı bir şekilde gösterdim. Unutmadan söyleyeyim, ikinci tavamın da yağını soğutup tulumbaları öyle sıktım. Bunu da belirtmek istedim. Böyle servis yaparken üzerine şerbetinden biraz dökebilirsiniz. Fıstıkla da süsleyebilirsiniz.
Sizler sunumu izlerken ben de veda edeyim. Bugün sizlere gerçekten harika bir tulumba tatlısı tarifi verdim. Gayet gönül rahatlığıyla verdiğim, deneyince beğeneceğinizden emin olduğum bir tarif oldu. Siz de böyle evinizde tertemiz hazırlayıp sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sayfamdaki diğer tariflerime de göz atmayı unutmayın.